Ya daha alışamadım ama Bay Stark gerçekten muazzam olmuş yani.
Şimdi sohbetin hiç sırası değil evlat.
E, ben- Tamam. Kaptan Amerika. Ben, ben Örümcek Adam. Hayranınızım.
Bunu sonra konuşsak, ha?
Bana uyar.
Aferin.
Demek meşgul.
Sen de tam bir salaktın. Clint'i zorladın. Wanda'yı ayrılmak bile istemediği güvenli yerinden kurtardın. De bu arada... Yenilmezleri parçalamana engel olmaya çalışıyorum.
İmzaladığında parçaladın.
Pekala, tamam. Barnes'ı teslim edeceksin ve bizimle geleceksin hemen. Çünkü bu biziz. Terbiyesizlikten çekinmeyen özel harekat elemanlarından oluşan bir birlik. Hadi.
Onu bulduk. Queen jetleri beş numaralı hangarda, kuzey pisti.
Sıra sende Renk.
Ya baksanıza.
Ne, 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 ne bu da neydi böyle? Sanırım bu sizin Kaptan Amerika.
Ah harika. Pekala, park alanında iki kişi var. Biri Maximov, ben yakalarım. Rhodey yüzbaşı yani.
Terminalde de iki kişi var. Wilson ve Barnes.
Barnes benim.
Ee, Bay Stark, ben şimdi ne yapayım?
Konuştuğumuz gibi mesafeni koru, ağını kullan.
Ta- Tamam anlaşıldı.
Çekil yüzbaşı. Bunu bir daha söylemeyeceğim.
Bak, canını yakmak istemiyorum.
Sen orasını dert etme.
Bu şey de ne böyle? Artık herkesin bir marifeti var.
Yok artık, metal kolum mu var? Çok havalı be abi. Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Kusura bakma yüzbaşı, bu seni öldürmez ama gıdıklamaz da.
Wanda, bence Vision'ın duygularını incittin.
Beni odama kapattın.
Öncelikle biraz abartıyorsun. İkincisi, seni korumak için yaptım. Merhaba Clint.
Ne haber?
Emeklilik sana pek yakışmamış. Golf oynamaktan sıkıldın mı?
on sekiz delikle oynuyorum, hepsini sokuyorum. Hiç ıskaladığım olmadı.
Her şeyin bir iki vardır.
Tırstın ama.
Çok sayıda ezik algılandı.
Evet, ben de algıladım.
Okyanus Iceberg serisi. Konu anlatım videolu soru bankaları yeni